At buraya gelmiş, bir türlü gitmemeye başlamış. Bu defa atın tepesine inmiş, çekip de öyle gideyim demiş. At da arka daban izi kaldırmış, böyle bir vurmuş hızlıca. Atın daban izi daha olduğu gibi saplanmış oraya. on bir yaşımda buraya geldim. Yaşım yetmiş altı, altmış beş seneden beri burayı temizliyorum.
Her gün.
Her gün. Her gün yani pis olduğu zaman mesela bazen kum doluyor, hemen onu kumu temizliyorum. Bir paçavra veya bir kağıtla ıslıyorum, hemen onu temizliyorum. Daha önce yapmışlar diyorum, ben kırdım diyorum. Kesinlikle böyle olmasın. Böyle çünkü bu çünkü bu tabiisi. E, yarın bir gün beton attığım zaman tabii olan şeylerin çoğu kaybolacak.